Hoş geldiniz. Bugün yeni orta çağ rol yapma oyunu ve Bannerlord'un rakibiyle tanışacağız.
So the priests tell us. So the Lord commands.
Geçtiğimiz günlerde Summer Game Fest 2025 etkinliği gerçekleşti. İlk sinematik fragmanı ve birkaç saniyelikte oynanış görüntüsü gösterildi ve yerli yabancı tüm medyada aslında Mount and Blade rakibi olarak sunulmaya başladı bu. Yıllardır beklediğimiz şey de aslında buydu. Evet, Elder Scrolls benzer yönleri var. Mount and Blade oyun motoruyla yapılan birçok oyun var. Bunların kanalda videosu da var zaten. İşte Karayipler'de geçen, Hun Çin Savaşı'nı konu alan, daha modern dönemlerde geçen oyunlarını da oynamıştık. Mount and Blade oyun motoruyla yapılan. Ama gerçek anlamda bir rakip geliyor diyebiliriz. Tanıtım videosu da çok hoştu. Çoksa konusundan bahsedelim. Avrupa'da 1313 yılına gidiyoruz bu oyunda. Ve o dönemki en büyük olay da aslında, yani onlar söylemiyor ama benim çıkarımım bu. 1313 yılında Tapınak Şövalyelerinin tam anlamıyla sonu geliyor. İşte 1307'de Fransa Kralı tarafından ele geçiriliyor. Hatta bu konuyla ilgili yayınlarda da konuşuyoruz. Knightfall yapımı mesela güzel bir yapımdır. Tam anlamıyla tarihsel bir dizi sayılmaz ama Tapınak Şövalyelerinin sonunu güzel anlatıyor. Ve tam Tapınak Şövalyelerinin sonunun geldiği bu yıllarda geçiyor oyunda. Şimdi videoda da gördüğümüz kadarıyla Hristiyan unsurlar olacak. O yüzden de ilgim biraz oraya kaydı ama bakacağız. Çünkü biliyorsunuz Mount and Blade farklı bir evren oluşturmuştu ama bu oyunda tarihsel bir gerçeklik görebiliriz. Sandbox bir rol yapma oyunu olacak dedik. Bu da oyuncuların doğrudan bir ana hikaye takip etmek yerine kendi serüvenlerine atılabilecekleri ve kararlarıyla kendi hikayelerini yazacakları anlamına geliyormuş. Mount and Blade'de de zaten böyle bir durum vardı. Yani çok ufak bir hikaye eklenmişti ama. Ve oyunun tasarımcıları şöyle söylüyor. Oyuncular bir krallık kurmayı, orduları savaşa götürmeyi veya en zengin tüccar olmayı hayal etsinler diyorlar. Peki bu oyundaki öne çıkan özellikler ne? Köy yönetimi var abi. Tarım yapma, kaynak yönetimi ve üretim tesisleri kurma olayı var. Rol yapma mekanikleri, karakter gelişimi, yetenekler, görevler ve sosyal etkileşimler bulunuyor. Dinamik bir hava durumu söz konusu. Bu daha sonradan Mount and Blade'e eklenen bir özellikti. İlişki sistemi, NPC'lerle arkadaşlık kurup ittifaklar yapıp evlenebildiğimiz bir sistem var. Açık dünyayı keşfedebiliyorsunuz. Gizli bölgeler, kaynak alanları, farklı farklı görevler. Ticaret, ekonomi kısmında kendi mallarımızı üretip satarak Mount and Blade'deki gibi gelir elde edebiliyoruz. Büyük ölçekli savaşlar olacak diyorlar. Hem emirler vereceksin, komuta edeceksin hem de dostlarınla omuz omuza savaşabileceksin. Yolculuğumuz kendi seçimlerimizle şekillenecekmiş. İstersek güç sahibi, istersek maceracı, istersek de zengin olmayı seçebiliriz. Diplomasinin de olacağını söylüyorlar. Bakalım ne ölçüde olacağı önemli. Kısaca bize Orta Çağ vaat ediyorlar. Orta Çağ Avrupa'sını. Modlanabilir olacak, açık dünya olacak, daha güzeli co-op olacak. Bu özellikleri de kendisine çekiyor ve sistem gereksinimlerini de ekranda gördüğünüz gibi olacakmış. Türkçe bir şekilde çıkacak ve 2026'da erken erişimine kavuşuyor abi.
Oyunla ilgili detaylı bilgiler gelince sizinle paylaşacağım. Sağ olsun yapımcı ulaşmıştı. Onunla bir konuşacağım. Eğer erken bir şekilde oynayabilirsem yayında ve YouTube'da da aynı şekilde oynayacağız. Sıkıntı yok. Valla ben merakla bekliyorum. Sizin de yorumlarınızı alırım aşağıda. Düşünceleriniz neler? Ve Mount and Blade'in potansiyelini göstermesi için de aslında bu bir rakip veya olası bir rakip önemliydi. Haydi kendinize iyi bakın. Sizi sondaki yeni videomuza uğurluyorum. Görüşürüz.